Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar ödüllü oyun oynuyoruz. Şimdi bir tane arkadaşım para onda arkadaşlar. Şimdi o bir tane bölgede bekliyor. Biz de bizim sus hadi.
Onu kovalayacağız ve
Şimdi biz parka gidiyoruz arkadaşlar. O da bilmiyoruz nerede olduğunu. Biz onu arayacağız. Eğer bulursak ondaki paraların hepsi bizim olacak. Ödül onda. Onun için arkadaşlar bana destek vermeyi unutmayınız. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayınız arkadaşlar.
Aynen.
Ekibi göstereyim arkadaşlar. Şimdi ekran dönmüyor.
Ronaldinho.
Lan ekranı. Arkadaşlar bakın ekip.
Nasıl?
Bu ekiple yeni bir videolar atacağım arkadaşlar.
He.
Kanalıma destek ve destek olmayı unutmayınız arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de
Sus atla hadi sen hacı. Abdülkadir arkadaşlar ben 1000 aboneye geçtikten sonra arkadaşlar bu arkadaşlarıma da kanal açacağım arkadaşlar. Bu arkadaşlarım da video atacak ve onların kanal videolarını da bakmayı unutmayınız arkadaşlar. Şimdi oyun başladı. Şimdi biz o Hüseyin'i göreceğiz. Gel İbrahim. Gel gel. Evet arkadaşlar.
Bak hele.
Gelin.
Arkadaşlar yine
Kaç abone gelirse o ona bir şey yaptıracak böyle. Şimdi sen
Yo yo. Eğer arkadaşlar yoruma yazın. Arkadaşlar
sus lan.
Emirhan'a challenge yapalım diyorsanız arkadaşlar Emirhan'ı şey yapalım.
Ona 20 abone, 30 abone, 30 abone de, 30 abone.
Delirtelim diyorsanız arkadaşlar. Eğer arkadaşlar 25 abone olursam Emirhan'ı delirteceğiz arkadaşlar.
30 abone olsun.
Yorumlara yazın. Emirhan'ı delirtin. Şimdi gidiyoruz. Bu da Abdülkadir.
Hacı Baba Mahallesi.
Susana oğlum. Yürüyün. Gelin gelin. 5 kişiyiz arkadaşlar. Biri de mahallede bizi bekliyor arkadaşlar. Yürü yürü. Hızlı gidecek, kaçı kaçı.
Arkadaşlar çabuk koşma.
Koşun. Arkadaşlar gördüğünüz gibi koşuyoruz.
Arkadaşlar.
Abdülkadir gittiğin yerde konuşuyor. Sus sus. Hadi koş. Abdülkadir koş.
Ben koşuyorum koşuyorum.
Kovala kovala. Kaçıyor arkadaşlar. Gel gel.
Arkadaşlar
<laughs> Abdülkadir yavaş. Abdülkadir. Kameraya bak Abdülkadir. Yürü yürü. La bu tane nereye gitti la? Gel.
Kerim.
Arkadaşlar ta aşağı kaçtı. Biraz dinlenelim arkadaşlar. Yürü yürü. Gel. Gel. Emirhan nerede? Arkadaşlar kaçmış.
Korku videosu yapacağım.
Buralara kaçmış. Arkadaşlar korku videosu yapacağız arkadaşlar.
Videosu yarın olacak. Yarın 8'de.
Yarın atacağım. Evet arkadaşlar bu akşam çekeceğim ama yarın atacağım. Eğer yorumlara yazın, korku korku yazın. Kaç tane en çok korku çıkarsa arkadaşlar korku videosu atacağım. E bunlar nerede la?
Aşağı aşağı gel aşağı.
Siz burada be. Aptal sen benimle gel, İbrahim'le burada dur. İbrahim'le burada dur burada. Arkadaşlar buradan aşağı kaç. İbrahim sen orada dur. Onur'la beraber orada. Onur bekle bekle orada. Tamam. Evet arkadaşlar. Apo. Arkadaşlar bu bizim mahallede. Şimdi arkadaşlar ben buna da kanal kuracağım arkadaşlar. Yani arkadaşlar bana destek vermeyi unutmayınız. Böyle videolar gelmesini istiyorsanız.
Arkadaşlar benim kanalımı açmak istiyorsanız abone ol.
Yakalamış arkadaşlar.
Abone. Ve yakaladık.
Yürüyün gidelim.
Şimdi bir daha aga aga ettik. Atla gel hele. Gel gel.
Yakaladı arkadaşlar.
Onu ben Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Parayı çıkar, parayı, parayı çıkar.
Arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar parayı alıyoruz. Çünkü biz kazandık ödülü.
Oğlum beni çeksene.
Çekeyim seni. Şimdi arkadaşlar bu kadar para bizim oldu şimdi.
Allah. Göster parayı göster.
Arkadaşlar paralar bu arada bir sürü. 200 kağıt var arkadaşlar. 20'lik 10'luk 5'lik. Şimdi arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Ekip böyle. Onur nerede?
O göt onun nerede lan?
Tut şu parayı.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Şimdi
Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın.